Merhaba sevgili izleyiciler, bugün sizlere dünya üzerindeki benzersiz ve etkileyici şehirleri tanıtacak bir yolculuğa çıkıyoruz. Gelin keşfetmeye hazır olun çünkü sizleri dünyanın en iyi 5 şehriyle tanıştırmak için buradayız. Tokyo, Japonya'nın başkenti ve en kalabalık metropol bölgesidir. İşte Tokyo hakkında bazı temel bilgiler, nüfus ve yoğunluk. Tokyo, dünya genelindeki en yoğun nüfuslu şehirlerden biridir. 23 özel bölgesi ve yaklaşık 37 milyonluk bir metropol nüfusu ile bilinir. Modern teknoloji. Tokyo, dünya çapında modern teknoloji ve inovasyonun öncüsüdür. Akihabara bölgesi, elektronik mağazaları ve ileri teknoloji ürünleriyle ünlüdür. Geleneksel ve kültürel miras. Tokyo, geleneksel Japon kültürünü koruyarak modernleşmiştir. Asakusa'daki Sensoji Tapınağı gibi tarihi yapılar ve Meiji Tapınağı gibi önemli kültürel mirasları barındırır. Harajuku ve genç moda kültürü. Harajuku, gençlerin ve moda tutkunlarının akınına uğrayan renkli ve yaratıcı bir bölgedir. Sokak modası çeşitli mağazalar ve kafelerle ünlüdür. Ulaşım. Tokyo, etkili ve düzenli bir ulaşım sistemine sahiptir. Metro ağı geniştir ve şehir içi taşıma oldukça kolaydır. Eğlence ve gece hayatı. Shibuya ve Shinjuku gibi bölgeler, Tokyo'nun canlı gece hayatını yansıtır. Işıklı reklam panoları, gece kulüpleri ve barlar şehrin enerjisini yansıtır. Lezzetli mutfak. Tokyo'nun mutfak kültürü dünya çapında ünlüdür. Sushi, ramen, tempura ve izakaya tarzı restoranlar şehrin lezzetli yemeklerini sunar. Temizlik ve güvenlik. Tokyo, temiz sokakları, düzenli parkları ve güvenli atmosferiyle bilinir. Şehir, ziyaretçilere rahat bir deneyim sunar. Cherry Blossom Festivali, bahar aylarında, özellikle Mart ve Nisan aylarında Tokyo'nun parkları ve bahçelerinde sakura, kiraz çiçeği festivalleri düzenlenir. Bu dönem, şehri renklendiren ve turistlerin ilgisini çeken bir güzellik sunar. Olimpiyatlar. Tokyo, 1964'te ev sahibi olduğu Olimpiyat oyunlarından sonra 2020'de tekrar ev sahibi olmayı planlıyordu. Ancak Covid-19 pandemisi nedeniyle 2021'e ertelendi. Olimpiyatlar, şehrin spor ve organizasyon kapasitesini dünya genelinde göstermesini sağlamıştır. Tokyo'nun tarihçesi. Tokyo, ilk olarak Edo olarak bilinmekteydi ve 17. yüzyılda Tokugawa Şogunluğu döneminde önemli bir kale şehri olarak gelişti.
1868'de imparatorun başkenti olmasıyla günümüzdeki adını aldı. Metropol bölge ve yapısı. Tokyo, 23 özel bölgesi ile büyük bir metropol bölgesini kapsar. Bu bölgeler, her biri kendi yönetimine sahip olan semtleri içerir. Shibuya, Shinjuku ve Ginza gibi bölgeler önemli ticaret, alışveriş ve eğlence merkezleridir. Ekonomi ve ticaret. Tokyo, dünyanın en büyük ekonomilerinden biri olan Japonya'nın finansal merkezi ve küresel bir ticaret. Şehir 9. Roma, İtalya, tarih ve Antik Roma İmparatorluğu. Roma, binlerce yıl süren bir tarihe sahip olan İtalya'nın başkenti ve en büyük şehridir. Antik Roma İmparatorluğu'nun başkenti olarak Roma tarihi ve kültürü dünya çapında büyük etki yaratmıştır. Kolezyum. Roma'nın en ikonik simgelerinden biri olan Kolezyum, MS 70-80 yılları arasında inşa edilmiş ve gladyatör dövüşleri, av sahneleri ve diğer büyük etkinliklere ev sahipliği yapmıştır. Pantheon. Pantheon, Roma'nın en iyi korunmuş antik yapılardan biridir. MS 118-125 yılları arasında inşa edilen bu tapınak, içindeki devasa kubbesiyle dikkat çeker. Roman Forum. Antik Roma'nın politik, ticaret ve sosyal merkezi olan Roman Forum, tarihi kalıntılar ve antik anıtlar ile doludur. 8. yüzyıldan beri önemli bir arkeolojik alan olarak korunmaktadır. Vatikan Şehri. Roma'nın sınırları içinde yer alan Vatikan, Hristiyan dünyası için önemli bir dini ve kültürel merkezdir. Aziz Petrus Bazilikası ve Vatikan müzeleri gibi önemli ziyaret noktalarına ev sahipliği yapmaktadır. Sistine Şapeli. Vatikan müzeleri içinde yer alan Sistine Şapeli, Michelangelo'nun ünlü tavan freskleriyle ünlüdür. Bu eser, Rönesans sanatının en büyük başyapıtlarından biridir. Trevi Çeşmesi. Barok tarzındaki bu büyüleyici çeşme, Roma'nın en ünlü su yapılarından biridir. Geleneksel olarak ziyaretçiler çeşmeye bir sikke atarak Roma'ya bir gün geri döneceklerine inanırlar. İspanyol Merdivenleri. Piazza di Spagna'daki İspanyol Merdivenleri, 18. yüzyılda İspanyol Büyükelçiliğine çıkan geniş bir merdiven sistemi olarak inşa edilmiştir. Burası, moda ve alışveriş tutkunları için popüler bir buluşma noktasıdır. Trastevere bölgesi, renkli evleri, dar sokakları ve geleneksel İtalyan atmosferiyle ünlü Trastevere, yerel restoranları, kafeleri ve sanat galerileri ile bilinir.
Modern Roma. Roma sadece antik tarihle değil, aynı zamanda modern yaşam tarzı ve kültürle de doludur. Şehir, dünya mutfağından butik mağazalara, sokak sanatçılarından canlı gece hayatına kadar birçok çeşitliliği sunar. Şehir 2, Paris, Fransa. Paris, ışıltı, sanat ve romantizmin başkenti. Paris, Fransa'nın başkenti ve dünya genelinde sanat, romantizm ve tarihle özdeşleşmiş bir şehirdir. Seine Nehri'nin kıyısında yer alan bu büyülü şehir, her yıl milyonlarca ziyaretçiyi kendine çekiyor. İşte Paris'in büyüleyici dünyasına bir bakış. Efsanevi Eyfel Kulesi. Paris'in simgesi haline gelen Eyfel Kulesi, 1889'da düzenlenen Dünya Fuarı için inşa edilmiştir. Günümüzde şehrin panoramik manzarasını sunan bu demir kule aynı zamanda aşkın ve romantizmin sembolüdür. Louvre Müzesi. Dünyanın en büyük sanat müzelerinden biri olan Louvre, muazzam koleksiyonu ile ziyaretçilere tarih ve sanat dolu bir yolculuk sunar. Mona Lisa'nın Gülümsemesi ve Venus de Milo gibi dünya çapında ünlü eserlere ev sahipliği yapmaktadır. Şehrin kalbi, Notre Dame Katedrali. Seine Nehri'nin ortasında yer alan bu gotik şaheser, mimari zarafeti ve tarihi önemiyle Paris'in kalbidir. Ancak 2019'daki yangın sonrasında restore sürecine alınmıştır. Champs-Élysées ve Triomphe Takı. Champs-Élysées, alışveriş caddesi, kafeler ve tiyatrolarla çevrili olup, Zafer Takı, Arc de Triomphe ile sona erer. Triomphe Takı, Napolyon'un zaferlerini anmak amacıyla inşa edilmiş büyüleyici bir yapıdır. Montmartre ve Sanatçılar Sokağı. Bohem ve sanat dolu atmosferiyle ünlü Montmartre, ünlü ressamların ve yazarların ilham bulduğu bir bölgedir. Place du Tertre, açık hava ressamları ve sanatçılarla dolup taşan bir meydanı barındırır. Musée d'Orsay, Orsay Müzesi, 19. ve 20. yüzyıl, Fransız sanatının önemli eserlerini sergiler. İzlenimcilik akımının öncülerine ait tablolar, heykeller ve dekoratif sanat eserleri bu müzede göze çarpar. Seine Nehri, Nehir Turu, Paris'in simgesi. Seine Nehri, şehri ikiye böler ve romantik nehir turları için mükemmel bir ortam sunar. Akşam saatlerinde ışıklandırılan köprüleri ve mimari şaheserleri görmek, unutulmaz bir deneyim sunar. Paris, sadece turistik yerleri değil, aynı zamanda kafeleri, bahçeleri, butikleri ve kültürel etkinlikleriyle de ziyaretçilerini büyüler. Bu şehir, kendine özgü atmosferiyle her zevke hitap eden bir deneyim sunar, ziyaretçilerini tarih, sanat ve romantizmle sarhoş eder. Bu şehirdeki her an adeta bir sanat eseri gibi unutulmazdır. Şehir 4. Londra, İngiltere.
Londra, İngiltere'nin başkenti ve dünya genelinde kültür, tarih ve çeşitlilikle ünlü bir metropol. Temse Nehri kıyısında kurulu bu şehir, büyük parkları, tarihi anıtları ve modern yapılarıyla dikkat çeker. İşte Londra hakkında daha fazla açıklayıcı bilgi. 1. Big Ben ve Westminster Sarayı. Londra'nın simgelerinden biri olan Big Ben, Westminster Sarayı'nın saat kulesini ifade eder. 1859'da tamamlanan Big Ben, Parlamento binasının hemen yanında yer alır. İkinci Tower Bridge ve Tower of London. Thames Nehri üzerinde yükselen ve gotik mimarisiyle dikkat çeken Tower Bridge, Londra'nın ikonik yapılarından biridir. Aynı bölgede yer alan Tower of London ise tarih boyunca hapishane, kraliyet mücevher deposu ve kale olarak kullanılmıştır. 3. British Museum, dünya çapındaki önemli sanat ve arkeoloji eserlerini barındıran British Museum, ziyaretçilere Antik Mısır'dan Yunan-Roma dönemine kadar geniş bir koleksiyon sunar. P. Buckingham Palace. İngiltere Kraliyet ailesinin resmi ikametgahı olan Buckingham Palace, muazzam bahçeleri ve değişen nöbet törenleriyle ünlüdür. Yaz aylarında sarayın önündeki alanda sergilenen askeri geçit törenleri büyük ilgi çeker. 5. West End ve tiyatro kültürü. London West End, dünyanın en ünlü tiyatro bölgelerinden biridir. Müzikaller, oyunlar ve gösterilerle dolu bu bölge, tiyatro kültürüne katkısıyla bilinir. 6. Hyde Park ve diğer yeşil alanlar. Londra, geniş parkları ve yeşil alanlarıyla ünlüdür. Hyde Park, piknikçilerin, sporcuların ve yürüyüşçülerin keyifle vakit geçirdiği büyük bir parktır. 7. Tate Modern ve sanat galerileri. Tate Modern, çağdaş sanat eserlerini sergileyen dünyaca ünlü bir müzedir. Londra ayrıca National Gallery ve Victoria and Albert Museum gibi birçok önemli sanat galerisine ev sahipliği yapar. 8. London Eye, Thames Nehri kıyısında yer alan ve muazzam bir dönme dolap olan London Eye, şehri kuş bakışı görmek isteyen ziyaretçilere nefes kesici bir deneyim sunar. 9. Canary Wharf ve Modern Finance bölgesi. Londra'nın finansal merkezi olan Canary Wharf, gökdelenleri, alışveriş merkezleri ve çağdaş mimarisiyle dikkat çeker. Modern iş dünyasının kalbidir. 10. Camden Market ve sokak kültürü. Camden Market, alternatif giyim, müzik ve el yapımı ürünlerin bulunduğu renkli bir pazar alanıdır. Gençler ve sanatseverler için popüler bir mekan. Şehir 1. New York, Amerika Birleşik Devletleri. New York, Amerika Birleşik Devletleri'nin en büyük şehirlerinden biridir ve dünya genelinde büyük bir ekonomik, kültürel ve finansal merkez olarak tanınır.
İşte New York ile ilgili bazı açıklayıcı bilgiler. Coğrafya ve nüfus. New York, ABD'nin kuzeydoğusunda bulunur ve 5 ana bölgeden oluşur: Manhattan, Brooklyn, Queens, Bronx ve Staten Island. 2022 itibariyle New York'un nüfusu yaklaşık olarak 8,4 milyon kişiydi. Ekonomi. New York, dünya finans sisteminin merkezlerinden biridir. Wall Street, finans ve ticaretin kalbi olarak bilinir. Birçok büyük şirketin merkezi New York'ta bulunur ve şehir, uluslararası ticaretin önemli bir merkezi olarak öne çıkar. Kültür ve sanat, New York, kültürel çeşitliliği ve zengin sanat sahnesiyle bilinir. Broadway tiyatroları, dünya çapında ünlü müzeler, The Metropolitan Museum of Art, Museum of Modern Art gibi konser salonları ve galeriler şehirde bulunur. Central Park, Times Square ve Empire State Building gibi ikonik turistik yerlere ev sahipliği yapar. Eğitim, New York, bir dizi ünlü üniversite ve kolej ev sahipliği yapmaktadır. Columbia Üniversitesi, New York Üniversitesi, NYU gibi kurumlar dünya çapında tanınır. Ulaşım, New York, gelişmiş ulaşım sistemleri ile bilinir. Metro, otobüs ve taksi gibi ulaşım seçenekleri şehir içinde yaygın olarak kullanılır. Ayrıca ünlü Brooklyn Köprüsü ve Golden Gate Köprüsü gibi köprüler de şehri çeşitli bölgelerle birbirine bağlar. Dil ve kültürel çeşitlilik, New York, dünyanın farklı kültürlerinden gelen büyük bir göçmen nüfusunu barındırır. Bu da şehri kültürel olarak zengin ve çeşitli kılar. İngilizce en yaygın konuşulan dil olmasına rağmen birçok farklı dilde konuşulan toplulukları da içerir. New York, bu özellikleriyle dünya genelinde benzersiz bir şehir olarak öne çıkar ve birçok farklı alanda önemli bir rol oynar. Turistik noktalar, Empire State Building, New York'un sembolik yapılarından biridir ve muazzam bir manzara sunan gözlem noktasına ev sahipliği yapmaktadır. Times Square, renkli ışıklandırmaları, tiyatroları ve alışveriş olanakları ile ünlüdür. Central Park. Şehrin ortasında bulunan bu büyük park, yeşil alanları, göletleri ve açık hava etkinlikleri ile popülerdir. Bu video boyunca dünyanın en etkileyici şehirlerini keşfettik. Her biri benzersiz bir kültüre, tarihe ve enerjiye sahip. Şimdi, bu şehirlerin her birinin kendine özgü güzellikleri ve çekicilikleri olduğunu fark ettik. New York'un gökyüzündeki ışıl ışıl ışıkları, Tokyo'nun modern teknolojisi, Paris'in romantik atmosferi ve Rio de Janeiro'nun enerjisi, her biri bir hikaye anlatıyor.
Dünya üzerinde bu kadar çeşitli ve özel şehirlerin bulunması, kültürlerin bir araya gelerek birbirinden öğrenebileceği ve insanların dünya üzerindeki farklılıkları kutlayabileceği bir yer olduğunu gösteriyor. Hangi şehir favoriniz olursa olsun, her biri kendi benzersizliği ile büyüleyici. Unutmayın ki, bu şehirler sadece harita üzerindeki yerler değil, aynı zamanda yaşayan birer varlık. İnsanların, sokakların ve binaların bir araya geldiği bir yerler. Dünya üzerindeki bu şehirlerin her biri kendi eşsiz melodisini çalmakta ve bu şehirlerin ritmi gezginlerin kalbinde özel bir yer edinmekte. Umuyoruz ki bu video sizlere dünya üzerindeki bu muazzam şehirlerin güzelliklerini ve çeşitliliğini daha yakından keşfetme fırsatı vermiştir. Siz hangi şehri keşfetmek istersiniz? Belki de bu video sizi kendi unutulmaz seyahatinize doğru ilhamlandırır. Gezginler dünyanın dört bir yanında sizleri bekliyor. Güvenli ve unutulmaz seyahatler dileriz.